Kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Geride bırakmış olduğu aile efradına sağlıklı uzun ömürler Allah'tan niyaz diliyoruz. Değerli kardeşlerim, her nefis ölümü tadacaktır. Ve sonra da bana döneceksiniz diyen Yüce Allah, bütün canlıların öleceğini ve sonunda da Allah'ın huzuruna çıkıp orada hesap vereceğini haber vermektedir. Oraya çıkmadan önce, oraya çıkmadan önce önden ne götürürsek, yani biz gitmeden önce önden ne götürürsek elbette ki hayırlı ameller, salih ameller bizim için faydalı olacaktır. Merhume kardeşimizden razı mısınız? Tekrar razı mısınız? Tekrar razı mısınız? Ahirete müteallik olan haklarınızı helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Müslüman olduğuna şahit misiniz? Tekrar şahit misiniz? Tekrar şahit misiniz? Cenab-ı Hak kabul eylesin. Şimdi hep beraber niyet ediyoruz. Niyet etmeden önce